Buraya su burası şimdi.
Keven, keven var.
Ha, keven mi?
Yani
Yok, bence sönmez.
şuradan dozerle, şu karşıdan dozer iniyor bak. Şuradan indirdik o arazözlerin olduğu son ışığın orada.
Tamam, biliyorum,
Olay yerindeyiz. Yaklaşık 100 hektarlık bir alan geven bitkisi olan çoğunlukta alan yangından etkilendi maalesef. Tabii çalışmalarımız devam ediyor. Bugün itibariyle 4 helikopter, 7 arazöz ve çeşitli teknik destek araçlarıyla birlikte hem orman bölgemize ait hem de yine itfaiyelere ait yaklaşık 100 personel yangına müdahale ediyorlar. Jandarmamız da keza burada gerekli desteği bulunuyor. Ayrıca köylülerimizin de büyük bir fedakarlığıyla bu bölgede yangını söndürmek için çalışılıyor. İnşallah genişlemeyecek ve burada kesmiş olacağız.